Adem'le her sabah.
Adem Metan.
Vay Adem canım, kusura bakmayın, ben hanımı azarlarken yakaladım. Ben işe başladım ya, itibar bana hala uğramadı, hala uğramadı ya. Bir atasözü var ya, kroyum ama para bende, yemin atalarım benim için yazmış.
Sen şu an çok ciddi bir kurumun e, genel müdür yardımcılığına atandın.
Halkla ilişkiler diyelim, öyle fazla yükseltmeye gerek yok. Çünkü ben referansıma yazdım. Bahçeli Kahve, Yıldız Kıraathanesi, Merkez Kahvehanesi. Onlar gittiler, böyle adam baktı, hakikaten halkla ilişkileri süper dedi, bu çocuk kaçmaz. O yemin ederim otuz sekiz senedir boştayım, tecrübe yeter de. Ya sen yemin ederim canımsın. Ya ben kime canım diyeceğimi biliyorum ya.
Hay canım benim, sana var ya, ben yarın oraya geliyorum.
Nereye?
Ben yarın oraya geliyorum.
Sanıyorum benim nüfusumdan haberi yok arkadaşımızın. Ya para bir insanı değiştirmiyorsa beni görsün herkes ya.